Hasan Sabbah 11. yüzyılda İran'da doğmuş ve Nizari İsmaili hareketinin kurucusu olarak tanınmıştır. Peki, bu teşkilat nasıl bir yapıdaydı? Hasan Sabbah'ın en bilinen unsurlarından biri fidailerdir. Bu özel eğitim almış suikastçiler, düşmanlarına karşı etkili saldırılar düzenlerdi. Onlara göre bu eylemler birer dini görevdi. Teşkilatın inanç sistemi Batınilik adı verilen bir düşünce yapısını içeriyordu. Hasan Sabbah, dış görünüşteki dini anlayışların ötesinde derin anlamlar olduğuna inanıyordu. Bu felsefe, onun liderliğindeki İsmaililiği besleyen temel bir yapı taşıydı. Alamut Kalesi, Hasan Sabbah'ın teşkilatının merkeziydi. Burası, sadece askeri bir karargah değil, aynı zamanda dalgın bir fikir ve eğitim alanıydı. Buradan, Hasan Sabbah, İsmaili propagandasını yürütüyordu. Teşkilat, gizli iletişim ve örtülü eğitim metotlarıyla dikkat çekiyordu. Üyeleri, Hasan Sabbah'ın öğretileri doğrultusunda eğitilecek şekilde seçiliyordu. Bilgi, sıkı bir şekilde kontrol ediliyordu. Mevcut politik düzene bir alternatif oluşturmak ve özellikle Selçuklu Devleti'ni sarsmak, onun temel siyasi amaçları arasındaydı. Bu teşkilat, zamanla birçok otorite için ciddi bir tehdit haline geldi. Hasan Sabbah ve teşkilatı, İslam tarihinde derin etkiler bırakmıştır. Gizli otoriteleri, dini inançları ve suikastçileriyle tarihin en ilginç figürlerinden biri olarak öne çıkmayı başarmıştır.